Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Şakir Paşa ve ailesinde önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten köşkte sanki her şey yolunda görünüyor, sakin görünse de tabii ki de önümüzdeki bölümlerde her şeyin tamamen kaynadığını ve gerçekten bir şeyin tetiklemesi gerektiğini göreceğiz arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde gerçekten her şeyin alt üst olacağını göreceğiz. Domino taşı gibi yıkılacak arkadaşlar. Efsane bir bölüm Şakir Paşa ve ailesinde bizleri bekliyor olacak. Tabii ki de arkadaşlar dizimiz önümüzdeki haftada yayınlanmayacak büyük bir ihtimalle. Çünkü arkadaşlar çıkan yangından dolayı kısa sürede toparlanma olmayacak gibi görünüyor. Merak etmeyin yani ama şu anlık herhangi bir şekilde final yapmıyor en azından ve tekrardan yeni bölümleriyle ekranlarda olacak gibi görünüyor. Detaylar geldikçe de Şakir Paşa ve ailesiyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.